Mevlana'dan İrfan serimiz 5. Amirin seni bir iş için bir yere gönderse ve sen de gittiğin o işi değil de başka başka bir sürü iş yapsan hiçbir iş yapmış olmazsın. Binaenaleyh insan bu dünyaya bir iş için, bir hizmet için gelmiştir. Gaye odur. Eğer onu yapmazsan hiçbir şey yapmış olmazsın. Benzersiz mücevherlerle bezenmiş bir hançeri çivi yerine kullanıp ona kabağı asmak, onu öyle kullanmak, kullanmak olmaz. Her ne kadar ben onu kıymetsiz tutmuyorum, iş yaptırıyorum desen de buna gülünür. İnsanın yaratılmasındaki gaye Cenab-ı Hakk'a kulluktur, ibadettir. Onun dışındaki bütün işler mağara yani şeylerin sınıfına girer.